Adamın biri ölmüş, cehenneme atmışlar. Zebaniler demiş ki git kendine bir yer beğen. Öyle bir hakkı varmış. Dört tane de kapı varmış. Kapının bir tanesini açmış. İğneli fıçıya değdiriyorlar. Kazıklı iğneli geri çekiyorlar. Değdiriyorlar, geri çekiyorlar. Uy demiş, geri kapatmış kapıyı. İkinci kapıyı açmış. Bir bakmış adamları canlı diri diri bütün yakıyorlar. Uf demiş, aman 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 aman. Burada betermiş demiş. Pişt, hemen örtmüş kapıyı. Üçüncü kapıyı açmış. Bakmış adamları üf, yüksek bir yerden aşağı atıyorlar. Abo demiş. Sesleri semaya çıkıyor. Oradan da hemen çıkmış. Dördüncü kapıyı açmış. Bakmış adamlar ayaklarını çıkarmışlar. Bir pokun içinde. Ellerinde sigara içiyorlar. Tamam demiş ya, bura tam benim istediğim gibi. Öbürlerinden iyi demiş hiç olmazsa. Pok mok olabilir ama demiş. Sakin demiş. Hızlıca çoraplarını çıkarmış, adamların yanına varmış. Sigarasını çıkarmış, tam yakacak. Zebani seslenmiş. Arkadaşlar sigara molası bitti. Pok yemeye devam demiş. <laughs>